Erkeklerin kadınlarla ilgili abi ben buna dayanamıyorum, artık dayanamayacağım ya da artık ilişki yaşamayacağım, artık cinsellik veya kadın hayatımda istemiyorum demelerinin bir tane büyük sebebi var. Çünkü erkek beyninin asla algılamadığı bir kadın davranışı var. Çok yoğun. O da fevrilik. Yani kadının ani hareketleri, ani tepkileri, ani duygusal patlamaları bir erkek açısından hiçbir zaman tarih boyunca anlaşılamayacak bir şey. Çünkü erkek beyni o kadar hızlı bir şekilde ısınıp duygu üretemiyor.
Hıı.
Şimdi kadın fevri bir varlık. Mesela şu tip hareketlerden bahsediyorum. Telefondaki bir tartışma, bir tartışma. İki, bir, iki tane yirmi beş yaşında genç arkadaşın arasında telefonda bir tartışma.
Kâbus, kâbus ya iğrenç.
Erkeğin tepkisi şudur bakın Beste Hanım. Hayatım tamam bunu konuşmayalım, yarın konuşuruz. Şimdi zaten günün yorgunluğu var, bunu uzatmayalım. Kadının tepkisi de şudur. Hayır, bu konu şimdi konuşulacak, tamam mı? Yoksa evine gelirim. Adresini biliyorum, şimdi evine gelirim. Bu konu bugün, bugün konuşulacak. Açıklığa kavuşturulacak. Ben netlik istiyorum, tamam mı Cafer? Ben netlik istiyorum falan. <laughs> Şimdi dolayısıyla erkek bunu algılayamıyor. Şunu anlayamıyor erkek. Niye biz bu konuyu yarına bırakmıyoruz? Neden? Neden yani? Neden bu gece bunun konuşulması lazım? Ardından çok karşılaştığımız bir şekilde sanki asayiş polisi gibi kız gerçekten de çocuğun evine gece birde gidiyor.
A!
Kapısını vuruyor ve bu konuyu konuşacağız diyor. Burada ilişki biter. Çünkü erkek şöyle der.
Biter.
Gece kapıma dayanan kızla ilişki yaşayamam. Çünkü bu kız fevri ve çılgınlaştığı zaman her şeyi yapabilir. Biraz duyguları